Sevgili arkadaşım, deneme sınavımızdaki ses bilgisi sorusunu anlatıyorum şimdi de, tamam mı? Hazırsanız hemen başlayalım. Şimdi diyor ki, e, özellikle şuna dikkat edin. Soru kökünde arkadaşlar son zamanlarda şu ifadeyi çok kullanıyorlar. Diyorlar ki bu dizelerde aşağıdaki ses olaylarından hangisinin birden çok örneği vardır ya da yoktur diyor. Hemen bir ses bilgisi sorusu olduğunu anlayıp aşağıya bakmadan ses olaylarını arıyorsunuz. Bakın soruda diyor ki hangisinin birden çok örneği yoktur diyor. Hemen başlayalım. Buna dikkat edin, olur mu? Arkadaşlar ilk kelime, ilk kelime üniversite yıllarında, bak şununla ilgili bir şey söyleyeyim size. Üniversite yıllarında. Şimdi ne yılları? Üniversite yılları. Şurası, şurası belirtisiz bir isim tamlaması. Ne yılları? Üniversite yılları. Hani ikinci kelimeye ne sorusunu soruyoruz ya. Burası belirtisiz bir isim tamlaması. Tamlayan tamlanan. O zaman sondaki ı'ya, sondaki ı'ya alt tamlaması olduğu için ne gidiyoruz? Unutma sakın, iyelik. Burası iyelik. Tamam mı? Lar eki e, isme gelmiş çoğul eki. Özel isme gelseydi kesme işaretiyle ayrılacak mıydı? Hayır. Özel isme geldiğinde kesme işaretiyle ayrılmayan tek çekim eki hangisiydi? Lar ekiydi. Unutmayın. Üniversite yıllarında D'da isme gelmiş hal eki, bulunma durum eki. Buradaki n'ye ne diyeceğiz? Kaynaştırma. Kaynaştırmanın diğer adı koruyucu ünsüz. Diğer adı yardımcı ses. Ses olayı mıdır? Evet, ses olayıdır. Tamam mı sevgili arkadaşım? Unutma. Ad tamlamalarındaki tamlanan ekinin iyelik olduğunu sakın unutma. Tamam mı? Unutma. Adaşım. Adaş kelimesi, adaş kelimesi adları aynı olandır. Yani addaştır, değil mi? Meslek taş. Meslek taş. Tabii onu taş diye getireceksin. Neden? Çünkü benzeşmeye uyman gerekiyor, öyle değil mi? Meslek fıstık şap, yanına ketçap gelir. Benzeşmeden dolayı. Meslektaş, mesleği aynı olan. Yurttaş, yurtları aynı olan, benzeşme var. Vatan, vatandaş, vatanı aynı olan. Vatandaşta herhangi bir ses olayı yok. Meslektaş ve yurttaşta ne var? Benzeşme. Benzeşme. Benzeşmenin diğer adı ne? Sertleşme.
Diğer adı ne? Ünsüz uyumu. Benzeşme, sertleşme, ünsüz uyumu. Peki. Adaş neymiş? Adları aynı olan. Yani adaş. Hangi ses olayı var? D'lerden birisi düştü. Yani ünsüz düşmesi var. Adaşta ünsüz düşmesi var. Devam ediyorum. Soğucak Yaylası. İyi dinle şimdi. Soğucak, soğucak yaylasındaki. Bununla ilgili sana bak hangi bilgileri vereceğim. Bir kere özel ismin yanında dağ, ova, göl, ırmak, nehir, plato, vadi, geçit, okyanus, deniz gördüğünde ne yapacaksın? Büyük yazacaksın. Özel ismin yanında gördüğünde, tamam mı? Bunu büyük yazacaksın. Unutma sakın. Soğucak Yaylası. Soğucak Yaylası'nda. Buradaki ne nedir? Kaynaştırma harfi. D da nedir? Hal eki. Ki ne? Soğucak Yaylası'ndaki, sınıftaki, sorudaki, daki, deki, taki, teki şeklinde geldiyse sıfat yapan ki diyorduk, hatırla. Oradaki ki sıfat yapan ki. Yapım eki yani. Yapım ekidir. Sıfat yapan ki. Şu kelime, şu kelime, yayla kelimesi gerçi türemiş bir kelime de. Yaylasındaki kelimesine bakıyor, oradaki ki'ye ne diyeceksin? Yapım eki diyeceksin. Sıfat yapan ki diyeceksin. Unutma. Peki soğucak. Üniversite sınavında hangi kelime çıkmıştı biliyor musunuz? Büyücek. Büyücek demek tam büyük değil, büyüye yakın demek. Soğucak demek tam soğuk değil, soğuğa yakın demek. Arkadaşlar unutmayın. Büyücek, büyüyecek bir bahçe diyor. Ne demek büyüyecek bahçe? Tam büyük değil, büyüye yakın. O aslında, o aslında büyük artı cak cek eki. Büyükcek demedi, büyüyecek dedi. K'yi ne yaptık? Düşürdük. Soğucak da bunun kökü nedir? Soğuk. Soğukcak demedi, soğucak dedi. K ne oldu? Düştü. Ne var o zaman soğucak kelimesinde? Ünsüz düşmesi var. Tamam mı? O kelimede de yine ünsüz düşmesi olmuştur. Peki, devam ediyorum, devam ediyorum. Soğucak Yaylası'ndaki çeşit çeşit bitkilerle, bak şimdi.
Bitkilerle il. Bitki kelimesi bitmekten bitkidir. Türemiş bir kelimedir. Hani yerden bitme dersiniz ya. Bitmekten bitkidir. Bitmek fiil kökü. Bitmekten bitki oldu. Fiilden isim oldu. Benzeşme var mı? Var. Türemiş bir kelime mi? Evet. Yapım eki almış. Bitmekten bitki. Ler isme gelenler nedir? Çoğul eki. Peki buradaki hocam ne? O aslında ile. İle. Öyle değil mi? İle. Şöyle pardon. Şu şekilde ile. İle gördüğünüz yere V getirebiliyorsanız bağlaç diyeceksiniz. İleyi gördüğünüz yere V getiremiyorsanız edat diyeceksiniz. Sınavlarda bu edat olan ile karşınıza vasıta eki olarak da çıkıyor. Vasıta, vasıta eki. İşte hangisinde vasıta eki kullanılmıştır, kullanılmamıştır falan dediğimde vasıta eki ne hocam? İle, ama edat olan ile. Yerine V getirdiğinde olmayan, olmayan, tamam mı? Vasıta ekidir. Şimdi sevgili arkadaşım, hocam bitkilerle, hani bitkiler ile ya, orada ilenin i'si düşmüş ya, ünlü düşmesi olarak da alacak mıyız? Alacaksın. Ö S Y M ilenin i'si düştüğünde bunu ünlü düşmesi olarak alıyor. İdi, imiş, iselerin i'leri düştüğünde alıyor. Arkadaşıydı. Yani arkadaşı idi aslında. İdi'nin i'si düşmüş. Ünlü düşmesi olarak alacaksın bunu. Burada o zaman benzeşme var mı? Var. Ünlü düşmesi var mı? Var. Bitkilerle dolu diyor ya. Oradaki ileye vasıta eki diyebilir miyiz? Çünkü bitkiler ve dolu olmuyor. Yerine V getiremediğim için edattır. Yani vasıta ekidir diyebileceksiniz. Tamam mı? Devam ediyorum. Çeşit çeşit bitkilerle dolu yazlık bahçesine ziyarete giderdik. Yazlık bahçesine. Bak. Bahçe. Kelimenin kökü. Bahçesi, onun bahçesi. Onun anlamını veren ek iyelik ekidir. I, I. Bahçesi ne? Nereye? Bahçesine. Oradaki E de hal ekidir. Yönelme eki. Hocam o S ve N'yi niye büyük yazdım? Onlar kaynaştırmadır. Gör diye yazdım. Buradaki S ve N de kaynaştırmadır. Yani koruyucu ünsüzdür. Devam ediyorum. Ziyarete giderdik. Ziyarete Giderdik. E gitmek fiil kökü değil mi? Gitmek fiil kökü. Peki T D olmuş mu? Bu olayın adı yumuşama değil mi? T'nin D olması yumuşama. Peki yumuşamanın daha çok diğer adını bize veriyorlar. Yumuşamanın diğer adı ne? Ünsüz değişimi. Ünsüz değişimi. Sevgili arkadaşım T, e D oldu işte, değişti. O zaman yumuşamanın diğer adı ne? Ünsüz değişimi. Hocam onun bahçesine giderdik. Evet, gitmek fiil. R R geniş zaman. Gider idi. Bu da ek fiil. Hikaye. Aynı zamanda şu kelime, şu kelime aynı zamanda birleşik zamanlı ya da birleşik çekimli fiildir. Kip ekinden sonra idiymiş ise gelirse aynı zamanda birleşik zamanlı, birleşik çekimli fiildir. Sabahın ilk saatlerinde. Nerede silgim? Hadi bir daha. İyi dinle. Karma bir dil bilgisi çalışmasına döndürdüm şu an soruyu. Ama olsun. Önemli. İyi dinle. Sabahın, sabahın ilk saatlerinde. İyi dinle, çok iyi dinle, çok iyi dinle. Bak aynı zamanda ek kök çalışması da yapacağız. Neyin saatleri? Sabahın saatleri. Ad tamlaması değil mi? Belirtili bir ad tamlaması değil mi arkadaşlar? Sabahın saatleri. Neyin? Sabahın saatleri. Onun saatleri. Şimdi saat isim, ler çoğul eki. Burası ad tamlaması olduğu için i iyelik eki. N kaynaştırma harfi, koruyucu ünsüz. D da hal eki. Bulunma durum eki. Hocam bir şey soracağım. Oradaki ilk kelimesine ne diyeceğiz? Sıfat. Ne sıfatı? Sayı. İlk saat. Yani birinci, ikinci, üçüncü. Hani ince ince mana. Sabahın ilk saatleri. Birinci saati, ikinci saati, üçüncü saati gibi düşün, tamam mı? Sen benim hani ilk aşkımsın deyince oradaki ilk aşk birinci aşk anlamına geliyor ya. Son sınıf deyince hani dördüncü sınıf ya da on ikinci sınıf anlamına geliyor ya. İlk ve son kelimeleri ismin önüne geldiklerinde sıra sayı sıfatı olarak kabul edilecek. Bunu da unutma. Sabahın ilk saatleri dediğinde belirtili bir isim tamlamasının arasına ne girmiş? Sıfat girmiş. Ne sıfatı girmiş? Sayı sıfatı girmiş. Peki buradaki ilk, sayı sıfatı olan ilk. Niteleme sıfatı mı, belirtme sıfatı mı? Tabii ki belirtme sıfatı. Peki belirtme sıfatları nelerdi?
İşaret, sayı, belgisiz ve soru. Peki oradaki ilk tamlayanı mı belirtiyor, tamlananı mı belirtiyor? E burası belirtili bir isim tamlamasıysa ve tamlananın önündeyse o zaman neyi belirtiyor? Tamlananı, ikinci kelimeyi belirtiyor diyeceksiniz. Bu da yine önemli. Evet, sabahın ilk saatlerinde yumurtlayan, canım benim, yumurtlayan kuzu. La eki isimden fiil yapar. İlerlemek, ileriden ilerlemek. Sızlamak, sızıdan sızlamak. İçerlemek, içeriden içerlemek. Tasarlamak, tasarıdan tasarlamak. Yumurtlamak, yumurtadan yumurtlamak. Bunun kökü yumurta. Buradaki A ne olmuş? Düşmüş. Ünlü düşmesi var. Sonra Y nedir? Kaynaştırma harfi. Yumurta isim kökü. Yumurtadan yumurtalamak isimden fiil. Y kaynaştırma harfi. An en de sıfat fiil. Fiilimsi. Fiilimsiler yapım ekidir. Fiilimsiler fiilden isim yapan, fiilden sıfat yapan, fiilden zarf yapan, fiilden isim yapan sözcüklerdir, eklerdir. Yapım eki olduğunu unutmayın. Yumurtlayan kelimesinde iki tane yapım eki vardır. Tamam mı? Unutma. Evet. Sonra devam ediyorum. Ee, tavukların gıdaklamasına. Gıdık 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 gıdık. Yansıma değil mi? Evet değil mi? Gıdaklamak yansıma. Arkadaşlar yansıma neydi? Duyduğunuz sesi yazabiliyorsanız yansımaydı. Evet, gıdaklamasına. Horozlar eşlik ederdi. Bak. Horozlar eşlik ederdi. Eşlik etmek. Ederdi yüklem değil. Eşlik ederdi yüklem. Çünkü orası yardımcı eylemle oluşan birleşik fiildir. Eşlik etmek. Ses olayı olmadığı için, düşme türeme olmadığı için ayrı yazdık. Şurada hangi ses olayı var? E bunun kökü etmek olduğuna göre yumuşama var. Peki yumuşamanın diğer adı nedir? Ünsüz değişimi. Eşlik etmek birleşik bir fiil mi? Evet. Yardımcı eylemle oluşan birleşik bir fiil. Peki aynı zamanda geniş zamandan sonra, kip ekinden sonra ne gelmiş? İdiymiş ise, yani ek fiil gelmiş. Peki aynı zamanda birleşik zamanlı fiil olduğunu da söyleyebilir misin? Birleşik zamanlı, yani birleşik çekimli. Hem birleşik yapılı hem birleşik zamanlıdır. Eşlik ederdi. Peki devam ediyorum. Zekiye teyze. Zekiye teyze deyince nasıl yazılacak teyze? Akrabalık bildiren kelimeler küçük yazılacak. Unutma.
Zekiye teyze, Ali amca, Ahmet dayı dediğimizde akrabalık bildiren kelimeler nasıl yazılıyor arkadaşlar? Küçük yazılıyor. Fatma abla, Ali abi dediğinizde küçük yazıyorsunuz akrabalık bildiren kelimeleri. Zekiye teyzenin birkaç saatte, birkaç saatte, fıstık şap ketçap, saat sertle bitti. E yanına da sertle başlayan ek geldi. Benzeşme var. Sertleşme, benzeşme. Birkaç saatte. Tamam. Peki hocam birkaç kelimesi tür bakımından isim, sıfat, zamir, zarf ne bu hocam? E birkaç saat deyince birkaç nedir arkadaşlar? Sıfattır. Peki hocam birkaç saat deyince birkaç ne sıfatıdır? Belgisiz sıfattır. Peki hocam birkaç kelimesinin altını çizse bana bu kelimenin yapısını sorsa ne diyeceğim? E birleşik yapılı bir ve kaç birleşmiş birleşik yapılı diyeceğiz. Tamam mı? Birkaç saatte hazırladığı. Hazırladığı. Burası dıkdik değil mi? K yumuşak olmuş, yumuşama var mı? Aynı zamanda dıkdik sıfat fiil eki değil mi? Hazırdan hazırlamak. İsimden fiil yapan lale var. Sonra dıkdik var, sıfat fiil var. İki tane yapım eki üst üste gelmiş. Tamam. Hazırladığı sofranın birkaç dakika içerisinde hakkından gelirdik. Ha. Hak, hakkından gelirdik. Hak, hakkı. Buradaki K ne? Ünsüz türemesi. Hakkından gelirdik. Hak, hakkından. Hakka sığındım deseydik hocam. Onda da türeme olacaktı. Ama onu nasıl yazacaktın hakkı? Büyük. Çünkü oradaki hak Allah. Hak. Büyük yazdım. Allah. Hak. A gelirse hakka sığındık olmaz. Nasıl yazacaksın? Hakka. Peki nasıl yazacağız hocam? E sen özel isme çekim eki getiriyorsun. Kesmeyle ayırman lazım. Peki nasıl ayıracağız? Hakka. Bu şekilde. Böyle yazacağız. Hakka sığındık. Hangi ses olayı var burada? Ünsüz türemesi. Peki ünsüz türemesinin diğer adı ne? Ünsüz ikizleşmesi. Sakın unutma. Hakkından gelirdik. İlerleyen, bak yumurtlayan, hadi şuraya yazayım. İlerleyen. Ne olmuş? L gelmiş. L nereye gelir? İsme gelir. İsimden fiil yapar. İleriden ilerlemek. İçerlemek. İçeriden içerlemek. Sızlamak. Sızıdan sızlamak. Tamam mı? Unutma. Tasarlamak. Tasarıdan tasarlamak. Ünlü düşmeleri var bunlarda. Unutmayın. Evet. Başka da ilerleyen yaşıma rağmen o yılları hala hala nasıl yazılır hocam? Nereye yazayım? Şuraya yazayım mı?
Hala ikisinde de şapka var. Hala. İkisinde de şapka getireceksin, tamam mı? Tekine değil. Hala derken iki tane şapka var. Hala dün gibi hatırlarım diye bir ses bilgisi sorusu vardı sevgili arkadaşım. İçindeki her şeyi hemen hemen anlatmaya çalıştım. Evet. Hangi konuda eksiğin varsa, kalan süre içerisinde sana ne anlatmamı, nasıl çalışma yapmamı istiyorsan yorumlar kısmına yazabilirsin sevgili arkadaşlarım. İyi çalışın. Geçmiş videolarım kısa kısa, onlardan konu eksiklerinizi daha çabuk bir şekilde kapatabilirsiniz. Yazım kuralları bizim için çok önemli. Paylaştığım kısa kısa videolar çok önemli. Ee, iyelik eki, belirtme eki ayrımı çok önemli. Üçüncü çoğul iyelik eki çok önemli. Yani oynatma listesinde kısa kısa olan videolarıma, böyle beş dakika on dakika öyle kısa kısa videolarım vardı ama gerçekten çok kısa sürede bütün konuları o zaman anlatmıştım, tamam mı? Şimdi bu videolarım artık konuyu hakim olduğunuzu düşündüğüm için bir tık daha uzuyor. Her şeyi söylüyorum ama bazen söylerken ay şunu da mı vereyim bunu da mı vereyim deyip söyleyemiyorum. Tamam mı? Uzamasın, sıkılmayın diye. Hemen oynatma listesinden vaktini almayayım. Hemen oynatma listesinden bak eksiklerine, izle. Anlamadığın olursa yorum kısmına yaz. Seve seve anlatacağım sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar.